Free Free Palestine! Free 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 Palestine! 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 Free Free Palestine!
Ne var ne yok, elinizde ne var ne yok çocukların getirdiklerini alın, başkalarına ikram edin. Burası sadece yemek yenen bir kermes değil. Siz bugün burada olan bütün aileler, Allah hepinizden razı olsun. Siz şu anda 30 yıl sonrasını katledilecek çocukları katledilmesin diye buradasınız. Sizin sayenizde daha fazla çocuk bilinçlendiler ve bence bu çocuklar getirecek İsrail'in sonunu. Bu çocukların yetiştirdiği çocuklar dünyaya adalet getirecek. O yüzden asla ümitsizlik yok. Müslüman asla ümitsiz olamaz. İnancından dolayı ümit vardır. O yüzden biz bugün bu çocuklarla, onların deliliğiyle bu deliliği yayalım. Daha fazla arkadaşınıza bütün yaz boyunca asla Filistin konuşmayı bırakmayın. Asla utanmayın. Boykot ürünlerini almıyorum, sen de alma demekler. Evet, söyle.
Yaren nereye? Hayır, gidemez.
Öğretmeni Filistin konuşma izin vermiyor mu? Öğretmeni Filistin konuşması izin vermiyor mu? Sizce konuşmalı mı? Evet. Sizce Filistin konuşmamak demek ne demek biliyor musunuz? Yalan söylemek demek. Filistin konuşmuyorsanız dünyada Gargameller kazanıyor demek. Filistin konuşmuyorsanız, Harry Potter okuduysanız orada mesela Lord Voldemort kazanıyor demek. Filistin konuşmuyorsanız kötü cadılar kazanıyor. Filistin konuşmuyorsanız aklınıza gelen bütün kötüler kimse Onlar kazanıyor demektir.
Hadi Yasin sen de.
O yüzden daha fazla konuşmanız gerekiyor. Daha fazla. Ben çocuğum demeyin.
Hasan.
Sizin gibi çocukları çok büyük gördükleri için öldürüyor şu anda İsrail. O yüzden Allah ananızdan babanızdan razı olsun sizlerden de. İyi ki geldiniz. Çok teşekkürler. Biz bütün yaz boyunca ben önümüzdeki dönemde Yavuz Yiğit benim ismimi tanımayanlar vardır, bilmeyenler vardır. Bu yaz GSK'da bir yaz okulumuz var. Yaz okulunda bu meseleleri işliyoruz çocuklar hem eğlenirken hem de onlara dünyayı anlatıyoruz. O yüzden buralardayım. Şimdi buradayım. Sorularınız varsa da alabilirim. Haydi şimdi çok güçlü bir şekilde bir daha. Free Free Palestine! Free Free Palestine! Free Free Palestine! Eller yukarı. İşaret parmakları yukarı. Evet. Free Free Palestine! Free Free Palestine! Free Free Palestine!
Nehirden denize! Nehirden denize! Nehirden denize! Nehirden denize! Nehirden denize! Nehirden denize!
Özgür Filistin!
Nehirden denize!
Özgür Filistin!
Nehirden denize! Nehirden denize! From the river to the sea!
Palestine will be free!
Siz Palestine will be free diyeceksiniz. From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Allah Filistinlilerin özgür olduğunu bizlere göstersin inşallah. Bir amin deyin bakalım. Allah Filistinlilerin özgür olduğunu, güçlü olduğunu bize göstersin. Bizleri onların özgürlüğüne memur kılsın. Bizleri onların davası üzerinde yürümeye memur kılsın. Sizlere muhteşem bir ömür versin. Sizleri üretken kılsın. Sizleri adil kılsın. Sizleri sesi çok çıkanlardan kılsın. Sizleri isyan edenlerden kılsın. Sizleri hayır diyenlerden kılsın. Sizleri büyütsün, güçlendirsin. Allah sizden, ananızdan, babanızdan da razı olsun. Allah'a emanet olun. Ve İsrail kahrolsun.